P K K ile H D P'nin aynı olmadığını savunan Çiçek, H D P meşru bir parti, seçim sürecinde barışçıl tutum aldı dedi. Açılımın mecliste sürdürüleceğini vurgulayan Dursun Çiçek, bunun için H D P'nin mecliste olmasını desteklediklerini söyledi.
C H P'den milletvekili seçilen Emekli Albay Dursun Çiçek, C H P, M H P, H D P koalisyonu yapılmasını önerdi.
Birleştirdiğimiz zaman da söylediğiniz üçlü e, koalisyon veya dış destekli e, iktidar dışında başka bir matematiksel olarak başka bir alternatif yok.
Albay Çiçek daha önce sosyal medyada dile getirdiği bu fikri ulusal kanal yayınında anlattı. Çiçek, parti yönetiminden gelen açıklamaları da hatırlattı.
Gerek İstanbul İl Başkanımız gerekse Cumhuriyet Halk Partisi e, sözcüsü aynı kapsamda basına açıklamalar yaptılar. Biz onları yakından takip ettik.
C H P ile H D P'nin yan yana getirilmesi tartışma yarattı. Albay Çiçek, H D P'nin meşru bir parti olduğunu söyledi.
Var, doğru ama e, her halükarda seçilmiş ve mecliste temsil edilen parti ve bunu e, seçimlerde de ortaya koyduğu barışçı bir tutum var.
Çiçek, H D P'nin desteklenmesi gerektiğini belirtti.
P K K ile e, H D P'nin e, ayrılması lazım. H D P şöyle veya böyle tartışırız. E, sonuçta yüzde on üç oy almış ve mecliste e, temsil edilen yasal bir parti. E, o zaman bu, onu tartışırsak seçimleri de tartışırız. H D P'nin e, desteklenmesi, sistemle barışmasının sağlanması, Kandil'den ve e, İmralı'dan, e, İmralı'ya karşı güçlü konuma getirilmesi, onlardan uzaklaştırılması.
Öne çıkan diğer seçenek A K P C H P.